Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tantuni lezzetinde harika bir tarifle sizlerleyim. Meşhur Antep'in ciğer tavası, akciğerle yapılan bir lezzet. O kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen buyurun yapım aşamasına geçelim. Akciğeri kıyma şeklinde kasaba çektirdim. İri kıyım, tek çekim yaptırdım. Elle doğranmak çok zor olacağı için bu güzel lezzette mutlaka kıyma halinde yapmamız gerekiyor. Suyumu tencerede kaynattım. Akciğerin ilk ağır kokusu çıkması için kaynar suda rengi dönene kadar haşlayacağım. Çok az haşlayacağız. Sadece rengi dönmesi yeterli. Akciğerleri kaynar suya ekliyorum. Karıştırarak haşlanmış olan akciğerimizin ilk ağır kokusu da çıkmış olacak. Rengi dönene kadar beş dakika haşladım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rengi döndü. Biraz da karıştırarak e, haşlarsak topak topak olmaz. Zaten hemen suya girdiği gibi dağılıyor. Pirinç süzgecinde şimdi haşlanmış olan akciğer kıymamı süzdüreceğim. Evet, suyunu süzdürdüm pirinç süzgecinde. Bu şekilde hemen şimdi saç tavamda pişireceğim arkadaşlar. Saç tavasını ocağın üzerine aldım. İçine kuyruk yağımı ekledim. İnce ince küçük doğradığım kuyruk yağları yağlarını salana kadar kavuracağım. Bu işlemi tabii ki tavada, tencerede de yapabilirsiniz. Kuyruk yağları yağlarını saldıktan sonra biraz kızartıp hemen içinden alacağım kevgirle. Kuyruk yağı tercih meselesidir. Daha fazla ekleyebilir veya hiç eklemeseniz de olur sevmiyorsanız. Lezzetini veren de kuyruk yağı esas. Bakın gördüğünüz gibi yağlarını çok güzel e, saldı. Tekrardan biraz sıvı yağ da ekleyeceğim. Akciğer e, çok yağ çeker arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, kevgirle yavaş yavaş almaya başlıyorum. Kuyruk yağlarını alıyorum. Daha fazla e, karartmadan. Evet, bir çay bardağı kadar sıvı yağ da ekledim içine. Akciğer yağ çektiği için o sebeple biraz e, bol yağlı daha lezzetli olacağı için akciğeri ekledikten sonra da güzelce karıştıralım. Ocağın altını ara ara kısalım. Çok yüksek ateşte yapmayalım. Aksi halde akciğer kıyması çabuk yanar.
iki adet ince ince kıyılmış kuru soğanımı da ekliyorum. Birazcık da sivri biber iki üç tane ince kıydım. Benimki acı olduğu için az ekledim. Siz tabii ki daha çok seviyorsanız fazla ekleyebilirsiniz. Kapya biber de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de çok lezzetli oluyor ama ben eklemeyeceğim. Soğanlarım birazcık ölene kadar, yani akciğer kıymasının içinde kaybolana kadar kavuracağım. Evet, yavaş yavaş güzelce soğanlarım da aralarında eriyor, pişiyor. Sizler de denemediyseniz mutlaka bu tarifi deneyin derim arkadaşlar. Çoğu kişi bende yiyenler kıyma zannediyorlar. Birkaç defa e, rastlamıştı bir arkadaşım. Yedikten sonra anladı. Dedi ki ben hiç anlamadım. Kıyma zannettim dedi. Vallahi çok da güzel oluyormuş dedi. Şimdi kendisi de yapıyor aynı bu tarifle. Ve çocuklarım da kıyma zannediyorlardı. Hiç bilmiyorlardı akciğer olduğunu. Anlaşılmıyor yani arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Pul biberimi iki tatlı kaşığı kadar ekledim. Bir tatlı kaşığına yakın karabiber ekledim. Kimyon arkadaşlar, kimyon çok önemli. Kimyonun kokusu akciğerin tadını bastıracak. Yani farklı bir lezzet verecek. O sebeple iki tatlı kaşığı tepeleme kimyon ekledim. Kimyonu kesinlikle az değil, bol bol ekleyin. Ve hatta seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz. iki buçuk tatlı kaşığı kadar. Antep tavasının olmazsa olmazıdır kimyonu. O yüzden kimyonu bol bol katalım. Evet, baharatlarımı da güzel harmanladıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Ocağımızı kapatmaya yakın baharatlarımızı ekleyip şöyle beş altı dakika bu şekilde de harmanlayalım. Baharatları güzelce birbirine yedirdikten sonra ocağımızın altını kapatabiliriz artık. Şimdi servisini yapalım. iki adet kuru soğanımı yarım ay şeklinde doğradım. Piyaz şeklinde arkadaşlar. Üzerinde bir tatlı kaşığı kadar sumağımı ekliyorum. Elimle güzelce ovup karıştıracağım. Bunu da e, akciğer tavasının üzerine, lavaşın üzerine gezdireceğim. O şekilde çok lezzetli oluyor. Yanında da servis yapabilirsiniz, soğan salatası gibi. Evet, lavaşımı aldım arkadaşlar. Üzerine şimdi ilk önce ciğer tavamızdan gezdiriyoruz. Üzerinde kuru soğan olmazsa olmaz. Dediğim gibi şimdiden bile ne kadar lezzetli olacağı anlaşılıyor. Hiç anlamayacaksınız arkadaşlar e, akciğer olduğuna. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, hafif kokoreçe de benziyor, tantuniye de benziyor. Çok farklı bir lezzet.
Dediğim gibi çocuklarım bile hiç anlamadılar. Kıyma zannettiler. Evet, şimdi artık ciğer dürümümüz hazır yenmeye, bu güzel lezzeti. İstiyorsanız bu şekilde de saç tavasında da lavaşı batırarak bu şekilde de yiyebilirsiniz. Umarım sizler de beğenir, denersiniz arkadaşlar. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.